Play to Earn Ribella kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ücretsiz olarak oynayıp para kazanabileceğimiz bir oyunu tanıtacağım. Oyunumuzun adı widiland, bulunduğu ağ Binance Smart Chain ağı. Oyunumuzu hem ücretli olarak oynayıp para kazanabiliyoruz hem de ücretsiz olarak oynayıp para kazanabiliyoruz. Ben oyunu daha yeni keşfettim. Oyunun çıkışı 20 Ocak'larda çıkmış. Yani daha oyunumuz yeni bir proje. Ücretsiz bölümünü anlatacağım. Eğer ilgi gelirse projeye ücretli olarak da nasıl oynanıyor, kazançlar nasıl ona bakarız. Şimdi projemizi birlikte inceleyelim. Öncelikle partnerlerine bakalım. Gördüğünüz gibi güzel partnerleri var. Polka Bridge, BSC Station gibi. Burada partnerlerini inceleyebilirsiniz. Şimdi tanıtıma geçmeden önce birlikte trailer videosunu izleyelim. Gördüğünüz üzere oyunumuzun çok tatlı grafikleri var. Bir sanal çiftçilik oyunu, Farmville tarzında bir oyun. Oyuna giriş yapmak için öncelikle Go to DApp kısmına basıyoruz. Oraya geçmeden oyunumuzu Android'de de oynayabiliyoruz. Android telefonu olan arkadaşlar ya da tabletten oynamak isteyen arkadaşlar Widiland'in internet sitesine girip buradan Android bölümüne tıklayıp indirme yapabilirler. Telefondan da oyunu oynayabilirler. Go to DApp kısmına geçtiğimiz zaman burada bir dashboard açılıyor. Burada seviyeniz, işte ne kadar token'ınız var. Oyunumuzun iki tane token'ı var burada. Widiland olarak bir de WidiSoul olarak. Oyun içinde kazandığımız token WidiSoul. Oyundaki işte karakterleri, landleri satın aldığımız token'ımız da Widiland. Ama dediğim gibi hiçbir token, hiçbir ücret ödemeden oyunumuzu oynayıp para kazanabiliyoruz. Dashboard bölümüne geçtiğimiz zaman Bu bölüme tıklayarak Metamask cüzdanımızı oyunun sitesine bağlıyoruz. Bağladıktan sonra Play Game dediğimizde bir e-mail, şifre, kullanıcı adı, şifre yaratarak oyuna giriş yapabiliyoruz. Bu kısımları size gösteremiyorum çünkü oyunda çoklu hesap yasak. Ücretsiz oynayanlarda çoklu hesap yasak. Ücretli şekilde NFT'ler alıp oyundan para kazananlar için çoklu hesap yasak değil. Aynı evin içinde, aynı internete bağlı olarak 3 hesapla oynanabiliyormuş oyun. Risk almak isteyen arkadaşlar ücretsiz hesapla farklı farklı cihazlarla oyunu oynayabilir. Ama dediğim gibi oyunda bu sistem yasak. Burada kendi riskinizi alın. Ben ücretsiz oynuyorum. Zaten 3 hesap yaparım, 4 hesap yaparım. Kazandığım parayı arttırırım diyen arkadaşlar varsa <laughs> deneyebilirler ama kesinlikle ben şey almıyorum yani. Sorumluluk kabul etmiyorum. Ben sadece size söylüyorum. Play Game butonuna tıkladığımızda oyunun tarayıcısı açılıyor. Bu yükleme tamamlandığında oyuna giriş yapacağız. Bu bölüme kullanıcı adı ve şifrenizi yazdıktan sonra login butonuna tıklayarak oyun ekranına giriş yapacağız şimdi. Evet, gördüğünüz gibi oyunumuzun ekranı açıldı. Burada benim tarlalarım var. Trailer videosunda izlediğimiz gibi. Bir tane ineklerim var burada, 3 tane. 4, 3 tane var. İsterseniz tabii oyun içi token vererek bu inek sayılarını arttırabiliyorsunuz. Bir tane fırınımız var. Burada bir depomuz var. Depomuzda ürettiğimiz malzemeler görünüyor. Bu depoyu da tabii ki belirli token miktarı, belirli token ödeyerek depomuzun kapasitesini arttırabiliyoruz. Oyunumuz çok basit ve güzel grafiklere, çok tatlı grafiklere sahip. Farmville tarzı oyunları oynamaktan eğlenen insanlar, şimdi şöyle düşünebilirsiniz, işte ekstra ineği nasıl alacağım para yatırmadan falan. Kesinlikle oyun içinde tokenları gerçek paraya çevirmeyip buradaki tarlanızı yükseltebilirsiniz. Yükselttiğiniz zaman ileride daha fazla paralar kazanabilirsiniz. Atıyorum burada geldiğinizde ekstra bir inek çiftliği açabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi bir sürü kilitli özellikler var. Bu kilitli özelliklere ulaşmak için kesinlikle para talep etmiyorlar oyunumuz. Burada seviyeniz var. Mesela ben seviye 4 olmuşum. Şey istiyor benden. Seviye 5'e ulaştığımda neler ekip biçebileceğimi gösteriyor ve nelerin açıldığını gösteriyor. Bu seviyelere ulaşmak için mesela bu tarlamıza gelip ekiyoruz. Şöyle ektikten sonra üstüne tıkladığımızda dakikada bir bunları toplayıp tekrardan ekebiliyorum.
Ektiğim zaman falan hiçbir ücret ödemiyoruz kesinlikle. Tarla başına da çalışanımız olması gerekiyor. Mesela bu tarlada bir çalışanım var. Bu 3 çalışanı da oyun size ücretsiz olarak veriyor. Bir tanesi ineklere bakıyor, bir tanesi de fırına bakıyor. Oyunumuzun para kazanma kısmı burada daily quest'lerimiz var. Daily quest mesela birinci daily quest'i tamamladığımızda bize direkt 50 token ödül veriyor. Oyuna giriş yaptığınızda direkt size ücretsiz olarak 100 token veriyor. Bu 100 token'ın değeri de yaklaşık 2 dolar. 2 dolarlık bir başlangıçla oyuna başlıyoruz. Buradaki diğer günlük görevleri açmamız için Vidian 1, Vidian 2, Vidian 3 diye seviyelerimiz var. Bu Vidian seviyelerimiz nasıl artıyor? Oyuna para yatırdığımızda her karakterin ya da ekstra arazide satın alabiliyorsunuz. Karakterlerin ve arazilerin bir Vidian hash pointleri var, pardon. Bu hash pointleri arttırdıkça buradaki görevleri açabiliyoruz ve gün içinde daha fazla görev yapıp daha fazla token elde edebiliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi şu an sadece ücretsiz olarak giriş yapıp para kazandığımız bölümünü anlatacağım. Çok istek gelirse, insanlar bu projeyi beğenirse para yatırdığımızda ne kadar kazanç elde edeceğimizi, ana paramızı ne kadar elde edeceğimizi hesaplayacağım bir video daha çekerim. Ve oyunumuzda achievement'lar var. Atıyorum 100 tane mısır ektiğimiz zaman bize buradan 10 token veriyor. Burada gördüğünüz gibi bir sürü achievement'lar var ve bu achievement'lar sürekli değişiyor. Oyunun oynayarak bir sürü token elde edebiliyorsunuz. Ben minimumdan hesaplayayım. Minimum bu oyunu oynarsanız günde 200 token elde edersiniz. 200 token da zaten 100 token'la başlıyorsunuz. Günlük 200 token da yaklaşık 4 dolar ediyor. Tabii ki yatırım yapmadığımız oyunlarda çok yüksek bir gelir beklemeyin arkadaşlar. Ama günde 4 dolar Türkiye şartlarında güzel para. Aylık 120 dolar, 120 dolara tekabül ediyor. O da nereden baksanız 1200-1300 lira civarında. Oyunumuz Farmville tarzında bir oyun ve oynanışı gerçekten zevkli şu an oynadığım kadarıyla. Çünkü oyun size sürekli gelişmeleri ücretsiz olarak oynasanız da izin veriyor. Tabii ki ücretli oynayanlara göre biraz daha yavaş gelişiyorsunuz ama Farmville tarzı oyunları seven insanlar var. Farmville tarzı oyunu hiçbir ücret kazanmadan oynayıp bir de ücret ödeyen insanlar da var. Bu tip oyunları seviyorsanız oynayıp günde 4 dolar civarı kazanabilirsiniz. Tabii ki bu 4 dolar günde 10 dolar, 15 dolar da olabilir. Token'ın değerine göre değişir. Bu kazandığınız tokenları satmayıp elinizde de tutabilirsiniz. Bu birinci seçeneğiniz. Direkt kazandığınız gibi satabilirsiniz.
Ya da oyun içi gelişiminizi harcayıp ileriye dönük devam edebilirsiniz. Tabii şöyle bir şey de var. Bu oyun içi ücretsiz olarak geliştirdiğiniz, mesela bu sizin araziniz ücretsiz olarak geliştirme şansı sunuyor. Belirli bir gelişime geldikten sonra ücret yatırmaya karar verirseniz o gelişmeden devam edeceksiniz. Atıyorum daha çok adam alacaksınız. Bu arazinin üstüne yeni bir arazi alıp o araziye ekme biçme işlemleri yapacaksınız. Oyun içinde farklı yatırımlar da yapılabilir arkadaşlar, anlattığım gibi. Bu orderlar, yani mesela günlük görevlerde 30 tane order diyor ya, bu orderları da şöyle göstereyim size. Mesela burada dakikada bir tane ekebildiğimiz şeyden 5 tane ekmemizi söylüyor. Buradan bastığımız zaman direkt bu order tamamlanmış oluyor. Buradaki de 2'ye 30'du, 3'e 30 oluyor. Yani çok hızlı bir şekilde günlük order'ı zaten, yani 30 order'ı tamamlayabilirsiniz. Şöyle buradan mesela topluyorum. Bir order daha tamamlanacaktır. Hemen geri ekiyorum. Bir dakika sonra bunlar ürün vermeye başlayacak. Buradan aldığınız ürünleri ineklere verip süt elde edebiliyorsunuz. Buradan aldığınız ürünlerle ekmek de mesela böyle tıklayıp burada da 2-3 dakikalık bir sürede ekmek oluyor. İşte buradan achievement'ları takip edip achievement'ları kazanın. Mesela 100 tane süt 10 token için. 100 tane sütü de nasıl üreteceğiz? Buradan inekleri besleyeceğiz. İnekler bize 10 dakika sonra süt verecekler. O inekleri beslemek için de bu tarlada ekim yapıyoruz. Buradan orderlarımızı tamamlıyoruz. Orderları tamamladığımız zaman 50 token buradan alacağız. Achievement'ları tamamladığımızda da kaç tane achievement tamamlarsak günde o kadar token elde edeceğiz. Gelelim tokenları nasıl üstümüze çekiyoruz. Markette fiyatlar nasıl, onları biraz inceleyelim. Sağ üstte gördüğünüz gibi burada 100 tane token'ım var. Buradaki artı simgesini tıkladığımda oyunun dashboard'una atacak bizi. Burada nasıl yapacağımızı gösteriyor. Buraya tıkladığımızda direkt oyunun dashboard'una geçiş yapacağız. Şu an burada oyunumuzun iki token'ı var demiştim. İki token'ın fiyatını burada görüyoruz. Benim üzerimde olan, yani oyun içinde kazandığımız token 100 adet. O da yaklaşık 1 dolar 92 sente tekabül ediyor. Buradan withdraw my VSO dediğimde buradan çekmek istediğim miktarı yazıyorum. Ama minimum 1000 VSO çekebiliyoruz. Oyun içinde kasıp VSO'ları biriktirdiğimizde buradan VSO'larımızı çekim yapacağız. Tabii cüzdanımızı bağlıyoruz ilk oyuna giriş yaparken Metamask cüzdanımızı. Metamask cüzdanı nasıl açılır, nasıl bağlanır bunu bilmeyen arkadaşlar ilk videomdan, Play to Earn oyunlara giriş rehberi videomdan bunu öğrenebilirler. Buradan VSO'larımızı çektiğimizde direkt Metamask cüzdanımıza token geliş yapacak.
Burada gördüğünüz gibi diğer tokenlar var. Token'ımız geçiş yapacak. Geçtikten sonra da PancakeSwap borsasında anlık olarak paraya çevirebileceğiz. Oradan da Binance Türkiye ya da Binance hesabımıza atıp banka hesabımıza parayı alabiliriz. Bu işlemlerin hepsini Play to Earn oyunları giriş rehberi videomda anlattım. Bilmeyen arkadaşlar oradan bakabilir. Anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yorumlarda incelememi istediğim projelerden bahsedebilirsiniz. İncelememi istediğiniz tarz projelerden bahsedebilirsiniz. Yani yatırımla para kazandığımız mı yoksa ücretsiz şekilde oynayıp para kazandığımız projeler mi? Abone olup like atarsanız videoların devamı gelir. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim arkadaşlar.